Ali abi nerede kaldın oğlum? Bir okula gideceğiz, kız gibi süsleniysen. Of, ellerim kaşınıyor. Okula gideyim de 3-5 kişi döveyim.
Efekan neredesin kardeşim, neredesin, ben hazırım. Ha? Efekan oğlum bu halin ne?
Asıl senin bu halin ne abi?
Efekan saçmalama oğlum, git şu üstünü başını değiştir, ne olmuş sana, keko olmuşsun.
Ne varmış Ali abi üstümde başımda? Atla arabaya hadi gidiyoruz.
Tövbe tövbe ya Efekan kardeşim, kafayı mı yedin sen ya, kafayı mı yedin, bu halin ne?
Hadi birader uzatma. Sıkı tutun gidiyoruz.
Ha? Efekan dur kardeşim dur, manyak mısın oğlum sen, manyak mısın, dur çarpacağız bir yere dur.
Korkma korkma, tamam Ali abi korkma. Alt tarafı iki araba döndürdük. Hemen de korkuyorsun.
Efekan kardeşim sana ne olduysa böyle eski haline dön lütfen. Bu halin benim hiç hoşuma gitmedi kardeşim, hiç hoşuma gitmedi.
Alışsan iyi edersin Ali abi. Bundan sonra böyleyiz evelallah. Ali abi okula girmeden bir müzik açalım. Okulda şeklimiz olsun.
Ha? Efekan kapat şu müziği. Efekan kime diyorum kardeşim, rezil olacağız, kapat şu müziği.
Aha Ali abi bak bak, herkes bize bakıyor bak.
Aa koşun kızlar, havalı Ali geldi, koşun.
Gördün mü Ali abi? Sayemde kızları tavladın.
Ali senin bu kardeşine ne olmuş, bildiğin keko olmuş bu. Sormayın kızlar sormayın, ben de anlamadım, çocuk kafayı yedi.
Lan Efekan o tip ne lan, kaşlara bak şunun.
He? Ana bana mı diyorsun lan sen çakal?
<laughs> Evet sana diyoruz, bu tip ne böyle? Kaşına bak şunun, martı kaşlı.
Ne diyorsun lan sen gevşek? Kırayım mı lan burnunu? Çakal ne konuşuyorsunuz oğlum?
Ah, abi ben bir şey demedim, kaçın kaçın. Aa burnum burnum, kaçın kaçın, dövecek bizi, kaçın.
Yürüyün lan, bir daha sizi burada görmeyeceğim çakallar.
Ali gözlüğünü nereden aldın, çok havalı. Bilmiyorum ki kızlar, hediye geldi ya. Ali okula gitmeyip sinemaya mı gitsek? Hayır kızlar, ilk ders mahallenin dersi, girelim derse.
Efekan kanka düzgün otur, Baldi gelecek şimdi.
Efekan evet kardeşim, o oturuş ne?
Size ne oğlum, ne karışıyorsunuz?
Efekan'ın arabasına bak. Çok havalı. Şu arabaya bak. Alevli alevli.
Sucuklar dikkat yerlerinize hadi.
Ha, Baldi geldi. Emredersiniz öğretmenim. Hemen geçiyorum.
Herkes sınıfta mı sucuklar, eksik var mı? Wow, bu oturuş ne ulan?
Neyi varmış oturuşumun Baldi?
Wow, o elindeki de ne? Bu Efekan değil mi? Ne olmuş bu Efekan'a böyle?
Hayırdır oğlum, elimdeki tesbihimi beğenemedin. Öğretmenim siz Efekan'ın kusuruna bakmayın, biraz sıkıntıları var da.
Efekan, Efekan yapma kardeşim.
İn ulan masadan aşağı. Sopa mı istiyorsun sen, in aşağı.
Aynen, bir elim zopa istiyorum, ne yapacaksın?
Efekan'a bak, Baldi'ye kafa tutuyor, deli bu.
Öğretmenim ne diyor bu keko size öğretmenim? Neyse sucuklar, Efekan o zaman masada otursun. Bir şey olmaz, biz dersimize başlayalım.
Aferin oğlum, öğrenebildin bir
Wow, kim attı onu, kim attı onu dedim size.
Ben attım oğlum, görmüyor musun?
Yok ya, efekan atmamıştır. Kesin Bebek Tepegöz attı.
Ya ben atmadım, efekan attı işte, kabul ediyor.
Baldi'ye bak, Efekan'dan korkuyor.
Efekan hadi yerine geç yavrucak, kimin attığını ben biliyorum. İşte bu attı, sen attın değil mi? Sen attın.
Aa ben atmadım ya, efekan attı, Efekan'dan korkuyorum, beni dövüyorsun.
Ulan ben bu kekoyu nasıl döveyim? O yüzden seni dövüyorum. Sus ulan sus.
Bebek Tepegöz, kusura bakma birader, benim yüzümden dayak yedin.
Efekan, Efekan sen de yerine geç Efekan, yerine geç.
Efekan'a bak, sınıftaki herkese kafa tutuyor.
Öğretmenim bu kekoya bir ceza verelim öğretmenim. Neyse sucuklar, uzatmaya gerek yok, derse devam edelim hadi.
Baldi benim canım sıkıldı, ben kaçıyorum okuldan.
Wow, okuldan böyle mi kaçılır, tutun şunu.
Aha da yakaladım öğretmenim. Hiçbir yere gidemezsin, gel buraya.
Sıkı tut onu, senin bu kekolun canımıza yetti artık efekan.
Ellerini çeksene oğlum, canına mı susadın?
Kanka tutayım mı? Yardım lazım mı? Asla bırakmam. Okuldan kaçmak yok. Valide öğretmenimiz tut dedi.
Keko efekan yerine geç. Havalı abin gibi yerinde otur.
Efekan gel kardeşim gel.
Ulan elini çeksene lan çakal. Sen kim oluyorsun beni tutuyorsun lan çakal.
Wow, Tinky Winky iyi misin yavrucak?
Ah burnum, yardım edin öğretmenim, yardım edin.
Efekan geri gel, okuldan kaçmak yasak.
Ali git şu Efekan'ı tut, okuldan atılacak şimdi.
Tinky Winky adam ol oğlum, bir daha bana artistlik yapma.
Tamam abi, vallahi bir daha yapmam abi.
Wow, ders anlatasım kaçtı. Ders bitmiştir. Çıkın ulan çıkın.
Ha, öğretmenim siz dediniz diye Keko Efekan'ı tutmaya çalıştım, beni dövdü.
Efekan, Efekan dur kardeşim dur, nereye gidiyorsun dur.
İşlerim var Ali abi, ben kaçıyorum.
Kardeşim dur ya, bekle bizi de. Şununla gidelim yoksa başını belaya sokar bu.
Tinky Winky iyi misin yavrucak? Bir şey yok değil mi? İyisin.
Ben kaçtım Ali abi, işim gücüm var, hadi görüşürüz.
Ali yürü gidip şunu yakalayalım, sinemaya falan götürelim. Evet ya, yoksa bu önüne gelenle kavga edip başını belaya sokar.
He, ne yoldan gidiyorsun lan çakal, indirme beni aşağı.
Hı, özür dilerim abi. Vay be, arabanız çok güzel, arabanız çok güzel.
Sana ne lan çakal?
Ha, bir şey demedim ki abi. Sadece araban güzel demiştim.
Şunlara bak ya, zorla kaşınıyorlar oğlum. Hop hop. Ulan ben geliyorum, sen nereye geliyorsun? Arabanı kırayım mı lan?
Kızlar koşun koşun şu Efekan'ı bulalım, biriyle kavga edecek yine bu. Ya ne olmuş senin bu kardeşine ya of.
Abi, abi yapma, kırma arabamı abi.
Ulan arabanı kırmazsam senin kafanı kırarım lan.
Efekan yapma kardeşim, lütfen kardeşim lütfen. Abi sen de arabana binip git abi. Bakma bu Efekan abi, sen lütfen git hadi.
Aynen öyle, bakma sen bana, zaten bakamazsın. Bakarsan kafayı gömerim.
Ay Keko Efekan bir kendine gel be sabahtan beri.
Tamam abi tamam, özür dilerim. Ben gidiyorum abi, ben gidiyorum, özür dilerim.
Bekle lan bekle, seni polise şikayet edeceğim. Bekle sen bekle.
He? Giderken bana laf attı değil mi Çekilin çekilin, ben bunun kafasını kıracağım.
Efekan uzatma kardeşim, uzatma, atla arabayı atla. Bak şimdi nereye gideceğiz bak, çok bineceksin, yürü hadi yürü.
Sıkıntı yok Ali abi, ben onun plakasını aldım. Dünya küçük, İlla ki denk geleceğiz onunla, İlla ki.
Ali havalı, Efekan ise keko olmuştu. Keko Efekan önüne gelene sataşıyordu. Bakalım başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Efekan dön kardeşim buradan sola, dön dön.
Ali abi nereye geldik oğlum?
Sinemaya geldik kardeşim, sinemaya gideceğiz, sen de bizimle geleceksin.
Ne? Sinema mı oğlum? Ali abi öyle şeyler beni bozar. Arabaya drift yapalım en iyisi.
Efekan dur ya dur, midem bulanıyor Efekan, dur diyorum dur.
Ne yapıyor lan bunlar? Burası drift yani mi? Ne yapıyorsunuz?
Ya kusacağım şimdi, dur artık be, dur artık, ne yapıyorsun sen ya, Allah'ın kekosu ne yapıyor bu?
Kızlar ne oldu oğlum? İki araba döndürdük, hemen ağlıyorsunuz.
Ay of, midem bulandı ya, midem bulandı.
<laughs> Şunlara bak Ali abi, kustu ikisi de.
Efekan kardeşim kendine gel artık ya.
Ben zaten kendimdeyim Ali abi.
Öf, havalı Ali'ye de rezil olduk ya. Ne yapıyorsun sen Efekan ya, ne yapıyorsun öf.
Kızlar iyi misiniz?
İyiyiz ya iyiyiz, tamam hadi girelim artık şu sinemaya mı gireceğiz, nereye gireceksek?
Aha bir de içeriye geliyorlar gençler. Ne oluyor? Geliyorsunuz arabayla drift falan, hayırdır?
Sana ne lan çakal, senin yolun mu?
Ne diyor lan bu? Bana çakal diyor.
Abi kusura bakma kardeşimin, kusuruna bakma. Ne filmleri var, filme girecektik biz.
Filmler duvarda asılı. Bir tane aşk filmi var, bir de dövüş filmi var.
Ne? Aşk filmi mi? O bizi bozar, biz dövüşe girelim.
He? Ne dövüşü ya, ne güzel aşk filmi var.
Ne aşk filmi oğlum? Bize 4 tane bilet ver. Aha da oğlum, bu filmden olacak.
Tamam o zaman 4 tane bilet kesiyorum. 560 lira.
Ya öf ya, bizi dövüş filmine sokuyor ya.
Ne varmış oğlum filmde? İzleyin biraz, dövüşmeyi öğrenin.
Tamam kızlar tamam uzatmayın. Abi al sen şuna parayı.
Ali abi koy o parayı cebine. Ulan sen bize para mı alıyorsun lan?
Bırak lan bırak.
Oğlum ben gelmişim buraya. Sen benden para mı istiyorsun bir de?
Efekan, Efekan bırak adamı Efekan.
Öf ya, yine günümüzü mahvedecek bu çocuk.
Efekan abi yanlış anladın abi. Yanlış anladın. Özür dilerim abi, geçebilirsiniz abi. Salon 1'e geçebilirsiniz abi. Özür dilerim ya. Özür dilerim. Bu keko ne böyle ya?
Kızlar ne bakıyorsunuz bön bön? Gelsenize oğlum. Salon 1'e geçeceğiz.
Ben hayatımda bunun gibi bir keko görmedim.
Efekan kardeşim ne yapıyorsun sen ya, ne yapıyorsun? Adamın boğazına yapışıyorsun. Başımız belaya sokacaksın şimdi.
Tövbe tövbe. Film başlamış, bunlar ses yapıyorlar ya.
Hayırdır dayı, bize laf mı ediyorsun oğlum?
Yok Efekan yok, sana demedi, otur hadi şuraya.
Aha izleyin oğlum, izleyin.
Tövbe estağfurullah ya. Film izleme adabı da yok bunda.
Bana mı diyorsun lan çakal?
Efekan kimsenin sana bir şey dediği yok, bir sus ya.
Bu öndeki çakal diyor işte.
Tövbe estağfurullah. Vallahi şimdi çıkacağım bu sinemadan ya.
Gençler ayıp oluyor, filmdeyiz.
Efekan bir sus kardeşim ya. Bir sus kardeşim, herkesi rahatsız ediyorsun.
Bana ne oğlum? Ben buradaki kel kafa yüzünden filmi göremiyorum. Çeksene lan kafanı. Kel kafalı.
İnsanları rahatsız etme, git önde izle git.
Tamam oğlum, ben de gidip önde izlerim.
Lan kel kafalı.
Bana diyor değil mi kel kafalı diye? Benim gene saçlarım var.
Lan koçum sen hayırdır lan öne geçmişsin lan, kalk lan ayağa.
Yeter ya, yeter ya. Filmi rezil etti, ben çıkıyorum, paramı geri alacağım.
Hadi lan yürüyün, anca gidersiniz. Ben de tek başıma izlerim.
Abiler, ablalar, kardeşim kusura bakmayın lütfen. Lütfen kusura bakmayın. Özür dilerim kardeşim adına, özür dilerim.
Oh be, dünya varmış oğlum. Baştan oynat şu filmi koçum, baştan oynat. Hiçbir şey anlamadım ya. Vursanıza oğlum, dövüşsenize oğlum.
Böyle bir saçmalık yok ya. Bir daha bu sinemaya gelirsem filmi zehir etti ya, zehir etti.
Ne oluyor? Gitmeyin. Sizi başka salona alayım. Gitmeyin.
<laughs> Vursanıza lan oğlum, vursanıza. Hü, böyle film mi olur oğlum? Ben de çıkıyorum.
Efekan kardeşim yaptığın çok ayıptı ya, çok ayıptı. Onca insan senin yüzünden sinemadan çıktı, tek başına izledin.
İzlemedim ki ne Ali abi, ben de çıktım. Film çok kötüydü.
Efekan kanka sana ne olmuş böyle?
Bu Efekan delirmiş ya, delirmiş ya.
Neyse arkadaşlar ya, bu böyle olmayacak. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Abi de oğlum, çok güzel yorumlar atın. Ben de kalpneyim, bir şeyler atarım size.
Arkadaşlar ben size Efekan'ın dediklerini çevireyim anlamadıysanız. Çok güzel yorumlar atın diyor. Ben de hepinize kalp atacağım diyor.
Niye çevirirsen oğlum? Ben Türkçe konuşamıyorum mu?
Gece olunca şehirdeki AVM'de çok garip olaylar oluyordu.
Neyse arkadaşlar.
Tung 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 Sahur ve arkadaşları AVM'yi ele geçirmişlerdi. Ama sadece gece ortaya çıkıyorlardı.
Tung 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 sahur. Bombardiro crocodilo.
Beyler o tung tung sahuru göreceğiz bu gece AVM'de kalıyoruz değil mi?
Kanka biz bu AVM'de nasıl kalacağız oğlum? Güvenlikler var, manyak mısınız nesiniz ya?
Hoş geldiniz. Tek tek geçin bakalım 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 bakalım. Tek tek geçin. Geç bakalım. Geç geç.
Beyler yürüyün yürüyün, gelin benimle, gelin benimle.
Vay vay vay. Kimleri görüyorum?
Baldi çok işimiz var, sonra konuşalım.
Benim de çok işim var. Gece burada tung tung sahuru görmeye geldim.
Ne? Sen de mi? Biz de o yüzden geldik.
O zaman yürüyün çabuk, saklanacak bir yer bulalım hadi. Güvenlikçim kolay gelsin. Biz bir şey yapmıyoruz ki. Geçin çabuk şöyle geçin.
Gelin beyler gelin, bırakın Baldi'yi ya, o kendi saklansın, biz de kendimiz saklanalım. Acaba burada saklanabilir miyiz? Abla kolay gelsin. Sağ olun, hoş geldiniz.
Arkadaşlar bu kabinlerde saklanabilir miyiz acaba?
Yani beyler olabilir de bence gece burayı kontrol ediyorlardır ya. O kadar enayi değillerdir herhalde.
Bence de Ali abim haklı. Biz en iyisi başka bir yer bulalım. Gelin gelin, şurada spor salonu var. Oraya bakalım bir.
Ben de gidip WC'de saklansam kim görebilir ki? Kolay gelsin. Şuraya girelim hemen. Wow, evet burası güzel ama temizliğe gelirler mi ki ne?
Gelin bakalım spor salonuna bakalım. Beyler bir şey diyeyim mi? Burası da olmaz bence.
Aynen kanka. Burada nereye saklanacağız oğlum? Her yer açık. Çıkın ya, çıkın ya.
Beyler gelin gelin, şurada gizli bir oda var sanki.
Hayır beyler, buraya da giremeyiz. Personel harici girilmez diyor. Şimdiden yakayı ele veririz vallahi. Gidelim şuradan, gidelim gelin. Başka bir yer bulacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Çocuklar AVM'de saklanacak yer ararken akşam olmuştu. Güvenlikler herkesi dışarıya çıkartıyordu.
Hadi in arkadaşlar, hadi in, AVM kapandı ya. Biz de evimize gideceğiz ya. Biz de gideceğiz, hadi çıkın şuradan ya.
Sayın misafirlerimiz, alışveriş merkezimiz kapanmıştır. Herkesi dışarıya alabilir miyiz? Yürüyün gidin artık.
Lan bebeler yürüyün lan. Yürüyün lan. Çıkın dışarıya hadi, size mi uğraşacağız ya, size mi uğraşacağız?
Tamam abi tamam, çıkıyoruz ya, Allah Allah.
Beyler herkesi çıkarttınız değil mi? Üst katlarda kimse yok. Yok yok, kimse yok. Herkesi postaladık AVM'den.
Beyler koşun koşun koşun. Son şansımız kabinlerde kaldık. Arkalarına döndüler, saklanın şuna saklanın.
Tamam beyler tamam, görmediler işte, gelin gelin şöyle gelin şöyle gelin, şuna saklanalım. Görmediler oğlum, görmediler.
Üst katlarda kimse yok, herkes çıktı. Tamam tamam, bizim bu taraflardaki herkes de çıktı. Kimse kalmadı AVM'de. Kapıları kapatabilirsiniz.
İşte beyler herkes gidiyor. AVM'de sadece biz kaldık oğlum.
Bir de güvenlikler kaldı.
Oğlum şu tung tung sahur mudur nedir, onlar ne zaman çıkacak lan?
Kanka ben onlara korkuyorum ya, ne yapıyoruz biz?
Beyler o değil de mağaza bizim oğlum. İstediğimiz kıyafetleri alabiliriz. Alın lan istediğinizi alın.
Herkes gitti. AVM artık bizim. Dikkat edin, birini görürseniz güvenlik kılığına girin.
Bizim artık AVM, bizim artık AVM. <laughs>
Eminsiniz değil mi? Herkes gitti.
Tung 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 sahur. Evet, herkes gitmiş olmalı.
Kanka şapkaya bakın lan. Oo, çok güzel lan, ben bunu satın alıyorum valla.
Ne satın alması oğlum, her şey bedava. Al istediğini al al, her şey benden, her şey benden.
Oğlum gece gizlice AVM'de kalmak da ne güzelmiş lan, her şey bedava. Yemek falan da yeriz değil mi kanka? Benim canım çok hamburger çekiyor. Yemek yiyelim lütfen.
Yeriz tabi beyler, yeriz yeriz. Sizi kıracağım, hamburgerciyi kırarım. Hadi giyinin bakalım, giyinin giyinin. O değil de beyler, bu tuk tuk sahur galiba yalan ya. Hiçbir yerde gözükmüyorlar.
Bence de yalan kanka ya. Hiçbir yerde gözükmüyorlar. Yürüyün ya. Gidelim biz, gelin yemek yiyelim, bir şeyler yapalım hadi.
Wow, tuvalette iyi sakladım. Kimse beni görmedi.
Tung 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 sahur.
Bizim veletler nereye gitti acaba? Şunlar, wow, siz de mi buradaydınız? Yürüyün lan, yürüyün, gidiyoruz çabuk çabuk. Karnım aç benim, hamburger neymiş şeyler yiyelim çabuk.
Tuk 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 sahur. AVM'de kaçak kişiler var.
Beyler beyler, personel harici girilmez diyorlar buraya. Ne yapıyoruz oğlum biz, nereye gidiyoruz?
Alperen kanka gece gizlice AVM'de kaldığımızın farkında mısın kanka? Allah Allah ya. Personel harici girilmez diyormuşuz da bize girmeyecekmişiz Allah Allah. Aha geldik Burger King'e, gir içeri gir içeri.
Sucuklar, hamburgerleri benden yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. <laughs>
Banana, banana banana, banana banana.
Sucuklar, siz de bir ses duyuyor musunuz? Ben sanki banana mı banana mı öyle bir ses duyuyorum. Siz de duyuyor musunuz?
Yo biz hiçbir ses duymadık. Hı? Anneciğim saklanın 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 Çabuk çabuk çabuk.
Bana ne banana, bana ne banana.
Anneciğim o neydi lan öyle?
Kanka o tuk tuk sahurun arkadaşı işte maymun muz.
Beyler galiba gerçek.
Wow, hadi çıkıp onları görelim.
Bali saçmalama, belki bize saldıracaklar.
Tamam beyler tamam gitti gitti, sakin olun sakin olun sakin olun. Saklanın sadece saklanın.
Ha? Bana ne banana? Orada kim var ha?
Sucuklar sakın ses çıkartmayın sakın. Buraya geliyor. Sakın ses çıkartmayın sakın.
Bana ne banana? Kim var orada? Ha? Burası temiz. Kimse yok. Ben galiba yanlış duydum.
Tamam tamam gitti gitti. Sakin olun sakin olun, gitti tamam. Şuradan acilen çıkmamız lazım beyler, tamam mı?
Şimdi ne yapacağız kanka işte şunun şekline bak, çok korkunçtu. Gerçekten çok korkunçtu, o neydi öyle?
Yürüyün hadi aşağı inelim çabuk.
Tung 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 sahur. Markete girsinler bırakın. Onları orada avlayacağız. <laughs>
Gelin beyler gelin gelin, takip edin beni takip edin beni. Baldi nereye gitti ya, Baldi nereye gitti? Çabuk çabuk şu markete girelim, oradan çıkarız.
Evet, şu anda markete girdiler.
Beyler geldik markete, ne yapacağız? Alışveriş mi yapacağız şimdi burada? Benim aklıma bir fikir geldi.
Benimle geldi kanka, sepetlerle yarış yapalım hadi başlayın.
Oğlum saçmalamayın, ne yarışı ya, dışarı tuk tuk sahur bizi arıyor ya.
Gelin gelin önce şuradan bir atıştırmalık bir şeyler alalım, lazım olur belki.
Alperen doldur kanka doldur. Belki burada çıkamayacağız oğlum, karnımız doysun bari. Şunları alalım hemen.
Buradan çıkamazsak zaten gece boyunca buradayız oğlum. Açlıktan öleceğiz herhalde, öleceğiz. Doldur şunları doldur.
Kanka bana diş fırçasıyla diş macunu alabilir misin? Dişlerim çürür ya, fırçalayayım bari.
Ya bebek Tepegöz kanka manyak mısın nesin, ne yapacaksın diş fırçasını ya?
Ali sana ne kanka, ben seni alırken karışıyorum ya, Allah Allah. Güneş gözlüğü almışsın, gece gece takıyorum, bir şey diyor mu?
Bebek Tepegöz bak kızdırma beni oğlum, sana mı soracağım lan, sana mı soracağım?
Beyler beyler kavga edip durun. Niye bıraktınız abi anneciğim?
Al işte bebek Tepegöz, senin yüzünden duyacaklar bizi şimdi. Kalkın çabuk kalkın, çok ses yaptık çok ses yaptık.
Benim yüzümden ya, alt tarafı bir diş fırçası istedim ya. Ya siz ne yapıyorsunuz? Şimdi duyacaklar bizi.
Çabuk çabuk hadi çıkalım şuradan hadi.
Herkes güvenlik kılığına girsin. Onları yakalayalım.
Tamam, ben güvenlik kılığına girdim. Markete giriyoruz. Hadi başlıyoruz beyler.
Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız şimdi? Her yerimizi sarmışlardır, çok ses yaptık.
AVM güvenliği, içeride kim var? Çıksın ortaya.
Ali geldiler kanka, geldiler kanka, saklan çabuk saklan çabuk.
AVM güvenliği, kim varsa çıksın ortaya. Kapatın kapıları, burada birileri var.
Onları yakalayıp tung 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 sahur odasına alın. Ben hallederim gerisini. Buradalar, sepetteler. Gelin yakalayalım şunları çabuk çabuk.
Kapıları tutuyoruz, çıkamayacaklar buradan.
Ali geliyor kanka, geliyor kanka, geliyor kanka. Anneciğim, anneciğim, Ahmet tung tung ben bir şey yapmadım.
Bizim gerçek kimliğimizi nereden biliyorsun?
Bebek Tepegöz yakaladı. Ali bas kanka bas, atla bebek Tepegöz.
Oh, yakalayın, gerçek kimliğimizi biliyorlar. Durun lan, durun, siz tung tung odasına alacağız, durun oh.
Beyler sıkı tutun, hızlanıyorum hızlanıyorum.
Gelin bakalım şimdi nereye kaçacaksınız, gelin oh.
Ali kanka yavaş git biraz anneciğim. Ali düşeceğiz kanka, düşeceğiz, yavaş git biraz, yavaş git Ne yapıyorsun kanka?
Gelin lan buraya. Bu AVM'den çıkamayacaksınız.
Dön Ali abi dön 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 geliyor dön.
Beyler bizi yakalamalarına izin vermeyelim. Onlar gerçek güvenlik değil.
Çabuk çabuk kapat kapıları. Geliyorlar geliyorlar. Hiçbir yere kaçamayacaksınız. Gelin bakalım. Kapıları tuttuk. Gelin bakalım gelin. Oh.
Arkadaşlar sıkı tutunun, üst kata çıkıyoruz. Sıkı tutunun anneciğim. Geliyorlar geliyorlar.
Wow, sucuklar siz ne yapıyorsunuz? Aa! Wow, güvenlikler yakalayın. Buradan gittiler. Ben de sizlerim artık. Ben de yakalayalım şunları. Gelin buradan gittiler. Evet evet buradan. Gelin lan buraya. Çıkartın copları. Bunları döveceğiz artık. Gelin buraya gelin.
Beyler sıkı tutunun, uçuyoruz beyler, uçuyoruz anneciğim. Aa!
Aha da düştüler. Şimdi yakaladık sizi. Saldırın lan. Siz ne yapıyorsunuz lan? Yürüyün lan. Yürüyün, sizi tung tung odasına alacağız. Yürüyün lan. Terbiyesiz herifler sizi. Siz ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz?
Durun durun, gerçek kimliğinizi biliyoruz.
Nasıl yani? Biz masum bir güvenliyiz.
Yalancı herifler, güvenlik kılığına girdiğinizi biliyoruz.
Sizi Kerem komiser şikayet edeceğiz.
Madem her şeyi biliyorsunuz, saklamanın bir anlamı yok. Gelin bakalım buraya gelin. Oh!
Koşun beyler koşun, geliyorlar anneciğim, koşun beyler koşun.
Wow, şunlara bak ya. Nasıl da kaçtılar. Siz gerçekten güvenlik değil misiniz siz ya? Gerçekten tung tung savurmasanız anneciğim. Ben de kaçıyorum ben de.
Çocuklar tüm gece boyunca korkunç AVM'de kalmışlardı. Ve sabah olunca da zar zor kaçmışlardı. Ama Tung Tung Sahur çetesi çocukların peşini bırakmayacaklardı. Bakalım çocukların başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
İşte çocukların evi burası.
Bu şehirde bizim gerçek kimliğimizi bilen tek kişi onlar. Tung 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 sahur. Bu gece onların işini bitiriyoruz.
Bana ne? Banana.
Bakalım bize karşı neler yapabileceksiniz. <laughs>